Sürat niceliği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sürat cismin birim zamanda aldığı yoldur arkadaşlar. O halde V eşittir x bölü t, alınan yol bölü zaman yardımıyla bulunuyor. 1. Vektörel bir büyüklüktür. Hayır, skaler bir büyüklük. Hız vektörel ama sürat skaler bir büyüklük arkadaşlar. 2. SI birim sistemindeki birimi metre bölü saniyedir. Evet, x'in birimi metre, zamanın birimi de saniye olduğu için metre bölü saniye bilgisi doğrudur. Türetilmiş bir büyüklüktür. Evet, birden fazla büyüklüğün bir araya gelmesiyle oluşmuş büyüklüklere biz türetilmiş bir büyüklük diyoruz. O halde bu da doğru. Cevabımız E seçeneği olmalı. A noktasında bulunan X hareketlisi merkezi O3 olan bir nolu çembersel yörüngeyi izleyerek B noktasına, yani X hareketlimiz şuradaki mavi yolu izlemiş. B noktasında bulunan Y hareketlisi merkezi O1 O2 olan 2 nolu çembersel yörüngeyi izleyerek A noktasına gidiyor. Buradan da Y cismi turuncu yolu izleyerek A noktasına varıyor. Buna göre X, Y hareketlerinin A ile B noktaları arasındaki hareketleri için niceliklerinden hangileri eşittir diye sorulmuş. 1. Yer değiştirmeleri. Yer değiştirme vektörel bir büyüklüktür. Ondan dolayı arkadaşlar bir tanesi A'dan B'ye gelmiş. Yani bunun yer değiştirmesi vektörel olarak bu. Diğeri de B'den A'ya geldiği için bunun yer değiştirme vektörü bu. Bu iki vektör birbirlerine şiddet olarak eşit olabilir ama yön olarak farklı olduğu için yer değiştirmeleri eşittir diyemeyiz. Son konum. Son konumları farklı çünkü birisi B'den A'ya gelmiş, birisi de A'dan B'ye gelmiş. Yani birisi A'da, birisi B'de. Bunların son konumları farklı. Alınan yol. Alınan yollara eşit arkadaşlar. Cismin hareketi sırasında izlediği yola baktığımızda bir nolu, yani mavinin izlediği yol yarım çember. Ama büyük çember için konuştuğumuzda şöyle yaparsak 2R yarıçaplı çemberin yarısı. O zaman X hareketlisi için konuşuyorum. 2 pi çarpı yarıçapı 2R'nin yarısı kadar yol alıyor. Yani 2 pi R kadar yol almış oluyor. Y hareketlisi için konuştuğumuzda bu çember yarısı, bu da yarısı olduğu için birleştirdiğimizde R yarıçaplı bir çember olmuş oluyor. Yani 2 pi r kadar bir çembersel yörüngede dolanmış oluyor. Yani ikisini aldığı yollar eşit büyüklükte olur. Zaten alınan yol skaler olduğu için yönü fark etmez. Onun için cevabımız yalnız 3, yani C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Gündelik hayatta gerçekleşen bazı olaylar ve bu olaylarda gerçekleşen hareketin türleriyle ilgili aşağıdaki tablo hazırlanmıştır. Buna göre hangi olaylardaki hareket türleri tabloda doğru işaretlenmiştir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar bir, ilerleyen bir bisikletin tekerleklerin hareketi. Tekerlek hem dönme hem de öteleme hareketini birlikte yapar. O halde bu ifade doğru işaretlenmiş, doğru.
Gergin bir gitar telinin ses çıkartırken yaptığı hareket, teller arkadaşlar gergin yay telleri titreşim hareketi yaparlar ve bu ifademiz de doğrudur. Vinç tarafından yerden kaldırılan konteynerin hareketi, bu sadece öteleme hareketi yapar, yani direkt yükselir. Bu da doğru verilmiş. Yani hepsi doğru verilmiş. Cevabımız E seçeneği. Bazı hareket kavramlarının skaler vektörel özellikleri bakımından gruplandırıldığı tablo aşağıdaki verilmiştir. Buna göre hangi hareket kavramının işaretlenmesi yanlış yapılmıştır? Konum. Konum arkadaşlar vektörel bir büyüklük. Seçilen bir referans noktasına göre yönlü uzaklık olduğu için vektörel bir büyüklüktür. Doğru. Alınan yol. Alınan yol skaler büyüklüktür. Cismin hareketi sırasında izlediği yolun uzunluğu alınan yolu belirliyor. O halde skaler bir büyüklük. Yer değiştirme. Yer değiştirme arkadaşlar cismin ilk konumu ile son konum arasındaki yönlü uzaklıktır. Yani vektörel bir büyüklüktür. Bu yanlış işaretlenmiş, yani vektörel olması gerekecek. Sürat. Sürat skaler bir büyüklüktür. Cismin birim zamandaki aldığı yola denir. Doğru işaretlenmiş. Yine arkadaşlar hız. Hız kavramı vektörel bir büyüklük. Birim zamandaki yer değişimine hız diyoruz. Burada yanlış yapılmış, yer değiştirmenin skaler olduğu belirtilmiş. Yer değiştirme vektöreldir. Cevabımız C seçeneği doğrudur. Yatay düzlem üzerinde bulunan mahallenin bir bölümünün kuş bakışı görüntüsü şekildeki gibidir. K noktasından yola çıkan Kıvanç şekildeki yörüngeyi izleyerek L noktasına 100 saniyede varıyor. Buna göre Kıvanç'ın K, L noktaları arasındaki hareketiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Yer değiştirmesinin büyüklüğü 70 metredir. Yer değiştirme cismin ilk konumu ile son konumu arasındaki en kısa mesafedir. Şurası yer değiştirme. Burası arkadaşlar 40 metre, burası 30 metre olduğundan dolayı buradaki uzunluk 3, 4, 5 üçgenine göre 50 metre olacak arkadaşlar. Yani yer değiştirmenin 70 metre olduğu belirtilmiş. Hayır, yer değiştirme 50 metredir. Yanlış. 2. Ortalama hızının büyüklüğü 0,5 metre bölü saniyedir. Yani yarımmış. Şimdi ortalama hızı nasıl buluyoruz? Hız vektörel büyüklük olduğu için yer değiştirmenin zamana oranı olacak. O halde yer değiştirmemizi biraz önce 50 metre bulmuştuk. Ve bu arada geçen süreyi sorunun metninde 100 saniye olarak belirttiği için yarım metre bölü saniye bizim ortalama hızımız olacak. Yani ikinci yargımız doğrudur. 3. Ortalama sürati 0,7 metre bölü saniyedir. Arkadaşlar sürat neye eşitti? Sürat alınan yol bölü zamandır. O halde burada alınan yola baktığımızda 70 sağa git, 30 sağa gitmişiz. Sonra yukarı 30 gitmişiz, 60. 10 da sağa doğru gitmişiz, tekrar 70. Yani aldığımız yol 70 metre uzunluğunda, geçen sürenin 100 saniye olduğu belirtildiği için 0,7 metre bölü saniye bunun süratidir. Demek ki ortalama sürati 0,7 olmalı. Doğrudur. Cevabımız 2 ve 3, yani D seçeneği doğru olmalı.
Yatay düzlem üzerindeki K noktasında bulunan hareketliler 1, 2, 3 nolu yörüngeleri izleyerek eşit sürelerde L noktasına varıyorlar. Hareketlerin 1, 2, 3 nolu yörüngelerdeki ortalama süratleri arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar sürat alınan yol bölü zaman yardımıyla bulunuyor. O halde bunların zamanları aynı olduğu için alınan yollara bakacağız. K'dan L'ye giderken bir nolu yolu izleyen yarıçap, yarıçap dediğimizde çap kadar bir yol gitmiş. Yine buraya 2 nolu yola baktığımızda çaptan fazla ve şunun çevresinden de daha az olduğunu söyleyebiliriz. Yani şu çizginin uzunluğundan şuradaki yay daha fazla. O halde burada en fazla yolu alan 3 nolu, sonra 2 nolu, sonra 1 nolu hareketli olduğundan dolayı süreler ortak olduğu için alınan yolu en fazla olan 3 olduğundan dolayı sürati 3'ün daha büyük, sonra 2'nin, sonra 1'in şeklinde olmalı. Yani 3, 2, 1 şeklinde bir sıralama doğru olmalı. Cevabımız B seçeneği olur diyeceğiz. Doğrusal bir yolda bulunan Ayşe ve Berna şekildeki konumlardadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Referans noktasına göre Ayşe'nin konumu eksi 30 metredir. Referans noktamız burada orijin. Orijine göre arkadaşlar Ayşe eksi yönde 30 metre uzakta, yani birinci yargımız doğrudur. 2. Berna'ya göre Ali'nin konumu. Bu Ayşe olacak arkadaşlar. Ayşe. Ayşe'nin konumu eksi 60 metredir. Berna'ya göre eksi yönde 60 metre uzaklıkta gördüğünüz gibi Ayşe bulunuyor. Yani eksi 60 metre Berna'ya göre Ayşe'nin konumu ifadesi de doğru verilmiştir. Ayşe ve Berna şekillerdeki konumlarında referans noktasına geldiklerinde yer değiştirmeleri birbirlerine eşit olur. Arkadaşlar bu referans noktasına geldiğinde artı yönde bir yer değiştirme 30 metre olarak, bu da eksi yönde bir yer değiştirme 30 metre olarak, bunların yer değiştirmelerinin büyüklükleri aynı. Ama yönleri farklı olduğu için yer değiştirme vektörü olduğundan dolayı bunların yer değiştirmeleri eşit değil. Yer değiştirmelerinin büyüklükleri eşit. Onun için bu ifademiz yanlış oldu. 1 ve 2 doğrudur. Cevabımız B seçeneği olmalı. Eşit kare bölmeli düzlemin K noktasında bulunan hareketler 1, 2, 3 nolu yörüngeleri izleyerek eşit sürelerde L noktasına varıyor. Hareketlilerin 1, 2, 3 nolu yörüngelerdeki ortalama hızlarının büyüklükleri V1, V2, V3 arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar ortalama hız yer değiştirme bölü zaman yardımıyla bulunacak. O halde yer değiştirmelerine ve zamanlarına bakacağız. Eşit sürede olayın gerçekleştiğini söylemiş. Tamam, zamanımız ortak T. Şimdi yer değiştirme büyüklüklerini her birisi için ayrı ayrı değerlendirelim. Hepsi K noktasından farklı yollarla L noktasına varmışlar. O zaman hepsinin ilk konumu ile son konum arasındaki en kısa mesafesi, yani yer değiştirmesi 2 nolu hareketli gibi, yani şuradaki yeşil yolun uzunluğu kadardır. Yani şöyle bir vektördür. O halde arkadaşlar hepsinin yer değiştirmesi aynı mı? Aynı. Süreler aynı mı? Aynı. O halde bunların hızları, ortalama hızları birbirlerine eşittir. Yani cevabımızın C seçeneği olması gerekir.
Bir futbol karşılaşmasındaki bazı futbolcuların oyunda kaldıkları sürelerin ve kat ettikleri mesafelerin istatistikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre futbol karşılaşmasında tabloda verilen futbolculara ait aşağıdaki verilen fiziksel niceliklerinin hangileri bilinebilir? Arkadaşlar kat ettiği mesafe yani aldığı yol. Burada da oyunda kaldığı süre belirtildiği için aldığı yolun geçen süreye oranı sürat kavramına eşittir. O halde demek ki burada ortalama sürat kavramından bahsediliyor. O halde cevabımız A seçeneği olmalı. Yatay düzlem üzerinde bulunan şekildeki doğrusal yollar birbirlerine paraleldir. Kerem'in Vx sabit süratiyle doğrusal yörüngeyi izleyerek K'dan L'ye varması ile Kıvanç'ın Vy sabit süratiyle şekildeki yörüngeyi izleyerek M'den N'ye varması için geçen süreler eşittir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Kerem'in aldığı yol ile yer değiştirmesi eşit büyüklüktedir. Evet, Kerem'in aldığı yol ile KL arası, yer değiştirmesi ise KL arası. Yani yer değiştirme ile alınan yol bir doğru boyunca yönünü değiştirmeden hareket ettiği için eşittir, doğrudur. 2. Kıvancın aldığı yolun uzunluğu yer değiştirmesinden büyüktür. Kıvancın aldığı yol arkadaşlar şu yörüngeyi izleyerek gittiği için bu kadar yol almış. Bu çizdiğim yolun uzunluğu kadar olacak. Ama yer değiştirme cismin ilk konumu ile son konum arasındaki şu en kısa mesafe, bu yönlü uzaklık. O halde buradaki yer değiştirme aldığı yoldan daha küçük. Yani demek ki aldığı yolun uzunluğu yer değiştirmesinden büyüktür bilgisi doğrudur. 3. Vx Vy'ye eşittir demiş. Burada Vx Vy'yi tanımlarken sürat olarak tanımlamış. Ondan dolayı K'nın Kerem'in süratine baktığımızda daha az yol aldığı için az, Kıvancın süratine baktığımızda daha çok yol aldığı için fazla. Yani Vx Vy'den arkadaşlar küçük olmalı. Burada eşit dediği için yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2, yani D seçeneği doğrudur.